Senin için çok sağlam bir dijital destek testim var. Edebi sanatlardan ve şiir ünitesiyle ilgili güzel sorular var kardeşim. Sana tavsiyem şu: ilk önce videoyu durdur, sen çözmeye çalış, daha sonra Emek abinden çözümleri izle. O zaman vakit kaybetmiyoruz. Aşağıdan abone oluyorsun, videoya like atıyorsun. Abin de senin için daha fazla dijital destek testi çözüyor. Peki yaslandın mı arkaya, eline çayını kahveni aldın mı? Güzel kardeşim, o zaman dersimize başladık. Bu dörtlükte aşağıdaki şiir türlerinden hangisine özgü nitelikler ağır basmaktadır? Bakalım. Şanlı yaprakları tarihin açılmış duruyor, canlı bir levha fakat her yiğidin girmesi güç. Nice destanların ilhamı olan kavmimize atadan sonra bir efsane beğendirmesi güç. Abi bak, atamıza efsane diyor. Yenisi çıksa da ondan üstün olamaz. Değil mi? Şanlı yapraklar diyor. Canlı bir levha fakat her yiğidin girmesi güç diyor. Nice destanlar diyor. Abi baktığımız zaman şiir türlerinden epik şiire daha yakın değil mi? Böyle bir kahramanlık var değil mi? Canlı yiğit bir anlatım var. O zaman cevabımız ne olmalı? A şıkkı olmalı. Gayet rahat, basit, işaretledik, geçiyoruz. Bir kere duygusal olsaydı lirik olurdu. Öğretici olsaydı didaktik olurdu. Eğer bir hiciv taşlama olsaydı satirik olurdu. Eğer tiyatrodaki bir şiir benzeri metin olsaydı dramatik olabilirdi. Burada cevabımız ne? Epik değil mi? Baktığımız zaman şiir türlerinden epik şiire çok ama çok uygun. Devam edelim. Numaralanmış dizeler ahenk özellikleri bakımından karşılaştırıldığında aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Birinci beyitte redif kullanılmış, ikinci beyitte yarım kafiye var. Uyak düzeni A A B B şeklinde. Her iki beyitte de tekrara yer verilmiş. Her iki beyitte de ulama göze çarpmaktadır. Soru kalıbı olumsuzsa ilk önce şıklara bakmak çok mantıklı. Neyi arayacağımızı biliriz. Mesela bakıyorum, emrinde dur, zinde dur. Harbiden A A, Kur'an-ı Mübin, Cibril Emin, harbiden B B. Bak C şıkkını eledim. Neyi arayacağını bilirsen ne yaparsın? Böyle bir hız kazanırsın. Şimdi anun için indi, anun için geldi. Harbiden bak burada tekrar var. Cümle mahlukat anun, cümle zerrat anun. Abi ikisinde de tekrarlar var. E görüyorum, o zaman D şıkkını da elerim. İçün indi. Görüyor musun? Bak burada bir ulama var. Mahlukat anun, burada da bir ulama var. O zaman E şıkkını da ele. Bakalım birinci beyitte redif var mı? Varsa B şıkkını işaretlerim. Bu konu burada kapanır. Baktığın zaman emrinde dur, zinde dur. Bunun kökü emir, bunun kökü zin. Buradaki dedürler aynı görevde kullanılan ekler değil mi? O zaman buradaki dedürler redif mi? Redif değil mi? Çünkü aynı görevde kullanılmış ekler. E o zaman birinci beyitte redif kullanılmış. Cevabım ne olacak? Bursa olacak. İlk önce şıklara bakarsan en azından neyi arayacağını bilirsin kardeşim. İşin çok ama çok kolaylaşır. Devam edelim. Geçtim üçüncü soruya. Ne yapmış? Bana bir dörtlük vermiş. Hangisinden yararlanılmamıştır diyor. Hangisinden yararlanılmamıştır? Tamam.
Gevheriyi koydun figan içinde, vücudun çürüsün zindan içinde, ah edip gezesin cihan içinde, öldüğünde kabrin nar ola rakip. Abi bak figan içinde, zindan içinde, cihan içinde, buradaki içindeler nedir gülüm? Rediftir değil mi? Aynı görevde kullanılmış fakat ek olarak değil sözcük halinde redif. Şimdi zindan, cihan. E bakıyorum burada uyak var abi. N'ler ortak, A'lar ortak, yani tam kafiye var. Burada H, burada D. Demek ki içinde redif, anlarda kafiye. O zaman uyağımız da var. Geçiyorum. Şimdi ölçü durak bakıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. altı artı beş duraklı değil mi? on birli hece ölçüsüyle yazılmış. E o zaman durakla ölçü de var. Teşbih işaretle geç gitsin. Zor mu kardeşim? Yani sakın gözünde bunları büyütme. Devam edelim. Yukarıda verilen dizelerde aşağıdaki uyak türlerinin hangisinin örneği yoktur? Bakalım. Söyledi avcunda taşa geldi taş, taş değilsen ışka gel sen dahi taş. Burada hem taşmak anlamında hem de bildiğin hani attığında kafanı yaran taş anlamında kullanılmış. Yani cinaslı uyak yapılmış. Bunu ele. Ol gice kim doğdu ol hayrül beşer, anası anda neler gürdü neler. Burada beşer neler. Bakıyorum abi buradaki erler tam kafiye. Yani iki ses benzerliği var. Demek ki tam uyak tam kafiye. Anda gördüğünce ol hiç aklü fehim, irmedi irmeyi serdür cümle veyim. Abi burada bak ehemler görüyor musun? Bunlar üç tane ses benzerliği var. Demek ki zengin uyak. E zaten redif falan da yok. Dedi maksadum bu idi haktan uş, haturum şimdi igen hoş oldu hoş. Abi burada şeyler ortak, biri u biri o. Yani tek ses benzerliği var. E o zaman yarım uyak. Cevabım ne olacak? Tunç uyak. Peki Emek abi tunç uyak neydi? Bana bir anlat. Mesela örnek veriyorum. Ankara işte kara. Yani bir kafiyenin içinde diğer kafiye olacak değil mi? Bak Ankara'nın içinde kara var. Ya da ne diyeyim mesela uyduruyorum işte bağlar, e, ağlar. Bak bağların içinde ağlar da var. Görüyor musun? Biz buna ne diyorduk? Tunç kafiye diyorduk. Hatırlıyorsun. E öyle bir şey var mı yukarıda? Yok kardeşim, hepsini tek tek bulduk. Cevabımız ne olacak? Edirne. Bu beyitte aşağıdaki edebi sanatlardan hangisine başvurulmuştur? Direkler çatırdar yalnızlıktan, sehpada Pir Sultan ölür. Abi Pir Sultan biliyorsun idam edilerek öldürülen bir halk ozanı. Ona ne var? Bir gönderme var. Yani ona bir anımsatma var. Peki Emek abi şıklara baktığım zaman hangi söz sanatı gönderme, anımsatma içeriyordu? Teşbih mi, tevriye mi, tekrir mi, intak mı, telmih mi? Tabii ki telmih değil mi? Ünlü bir şahsiyetten bahsedip ona bir gönderme yapıyorsan, bir anımsatma yapıyorsan telmih sanatı yapıyorsundur. B şıkkını işaretle. Bu dörtlükte aşağıdaki söz sanatlarından hangisine yer verilmemiştir? Teşbih var, istiare var, istifam var, intak var, nida var. Tamam, yani neyi arayacağımızı biliyoruz. Nesini söyleyeyim? Gözleri ahu. Bana çevreyleyen hiç güler mi ya? Abi soru sormuş, istifam. Geç.
Perişan halime bakındı yahu. Bak burada ya, nida değil mi? C şıkkını da ele. Sana mail veren koç güler mi ya? Abi sana mail veren koç derken sana mail veren adam erkek aşık diyor. Ama benzeyen ve kendisine benzetilenden sadece birini kullanıyor. E o zaman burada istiare de var. Ama intak dediğimiz nedir gülüm? Konuşturma. Bak intak neydi? Konuşturma. Nesini söyleyeyim gözleri ahu. Bana çevreyleyen hiç güler mi ya? Gözleri ahu derken bak benzetme var görüyorsun. Ceylan'a benzetiyor. Ama dörtlüye baktığım zaman hiç konuşturma var mı? Hiç cansız bir varlık insan gibi konuşmuş mu? Hayır. Nesini söyleyeyim gözleri ahu. Bana çevreyleyen hiç güler mi ya? Perişan halime bakındı yahu. Sana mail veren koç güler mi ya? Burada öyle bir şey yok. E şıkkını işaretle geç gitsin. Baktım gülüm soru kalıbı olumsuz, ne yapayım? İlk önce öncüllere bakayım. Fatih Sultan Mehmet Han övülmüştür. Redif ve uyak kullanılmıştır. Boğaz sözcüğünde tevriye vardır. Satirik bir tarz benimsenmiştir. A A B B C C biçiminde uyaklanmıştır. Var ya ben bu soruyu o kadar rahat çözerim ki. Bir kere şıklardan elesem zaten yaparım yani. Enginlere at sürdüğün akşamdı kenardan, kalyonları emrinle yürüttün karalardan. Çılgın boğazın taşla kilitlendiği günde, zincirler vurdun deli deryayı önünde. Açtın yeniden mucizeler devrine cetvel, Sani Muhammed misin ey Fatih-i evvel? Abi Fatih Sultan Mehmet övülmüş. O zaman bir olanları ele. Çünkü bire ulaşıyorum. Bak çok basit. Şimdi bakıyorum kenardan, karalardan, günde önünde, cetvel evvel. Harbiden A A B B C C. E beş olanı da eleyeceksin o zaman. Ne kaldı? üç dört kaldı. iki üç kaldı. Bakıyorum abi satirik bir tarz benimsenmiş mi? Benimsenmişse diğer şıkkı işaretlerim. Benimsenmemişse D şıkkını işaretlerim. Satirik dediğimiz neydi? İçinde bir eleştiri, bir iğneleme, bir hiciv olacak değil mi? Ama bakıyorum burada Fatih Sultan Mehmet övülmüş. O zaman bu hiç satirik olabilir mi? Olamaz. dört olanı işaretlerim. Denizli'yi işaretle geç gitsin. Zor mu kardeşim? Hani böyle soruya baktığın zaman uzun gözüküyor. Sanki zormuş gibi gözüküyor ama en basit sorular bunlar oluyor. Devam. Aşağıdaki dizelerin hangisinde teşhis sanatına yer verilmemiştir? Emek abi teşhis dediğimiz nedir? Kişileştirme değil mi? İnsana ait bir özellik insan dışındaki bir varlığa verilecek. Saçları hep öyle perişan Nilüfer çayının. Abi Nilüfer çayının saçı perişan olmaz. A şıkkını ele. İnsana ait bir özellik insan dışındaki varlığa verilmiş. Vapur ecel telleri döküyordu, şimşek çakıyordu. Abi vapur ecel telleri dökmez, korkmaz değil mi? Geç. Gramos dağları büzülür, uykusunda titrer. Abi Gramos dağları ne büzülür ne de uykuda titrer. Hadi büzüldü diyelim, coğrafi bir şey oldu. Allah nasip etti diyelim, büzüldü. Ama uykusunda titrer mi? Abi hiç dağ uyur mu? İnsana ait bir özelliktir uyumak. Dağ uyumaz. Geç. Kalbin cebimde bir yerimdeydi, denize düşürdüm. Aa, burada kişileştirme yok, dursun.
Bırakın İstanbul şehri kana kana ağlasın. Abi İstanbul kana kana ağlamaz. Kim ağlar? İnsan ağlar. Yine insana ait bir özellik insan dışındaki varlığa verilmiş. Fakat D şıkkında böyle bir şey ben göremedim. Sen gördün mü? Yorumlarda buluşalım. Bu beytin ikinci dizesinde aşağıdaki edebi sanatlardan hangisine başvurulmuştur? Yüzündeki deniz parlaklığıyla durur hatıramızda o çocuk yumruklu dev, o dev yumruklu çocuk. Şimdi şıklara bakıyorum. Tevriye, akis, telmih, tariz, kinaye. Abi şuna baksana. Bizim akis denen bir sanatımız vardı. Neydi? Şiirde kağıt katlama. Yani nasıldı? Ee, bir cümle başlıyordu. Devamı tersten yazılmış gibiydi değil mi? O çocuk yumruklu dev, o dev yumruklu çocuk. Yani bildiğin aynısını tersten bir daha yapmış. Sanki bir kağıdı böyle katlayıp yapıştırmışsın gibi. Patates baskı yapmışsın gibi olmuş. Görüyor musun? Biz bu sanata ne diyorduk? Akis diyorduk değil mi? B şıkkını işaretle. Bu sanatı da Emek abin sana hatırlatmış olsun. Bu dörtlükte aşağıdakilerin hangisi vardır? Tamam. Ya duymadın ya uymadın sözüme. Sormadın ki benim çilem kaç yıllık. Beklemekten kan yürüdü gözüme. Göğe vurdu gönlümdeki kızıllık. Abi kelime halinde redif, durak, sarmal uyak düzeni, teşbih, yarım uyak. Abi sözüme kaç yıllık, e, gözüme kızıllık. Bakıyorum A, B, A, B. Burada ne var? Çapraz uyak var. Yani sarmal uyak düzeni yok. E şıkkını ele gitsin. Baktığım zaman kelime halinde redif de yok. Yani burada ek halinde redif olabilir ama kelime halinde redif var mı? Yok. Yani kafiyeden önce bana aynı kullanımı göstermiş bir kelime var mı? Yok. Kelime halinde redif de burada yok. Şimdi bakıyorum sözüme, gözüme. Abi söz, göz, sözü, gözü, sözüme, gözüme. Buradaki ümeler redif, söz, göz, oradaki özler tam kafiye. Ama burada yarım kafiye demiş. B şıkkını da ele. Tamam abi. Bakalım teşbih var mı? Ya duymadın ya uymadın sözüme, sormadın ki benim çilem kaç yıllık, beklemekten kan yürüdü gözüme, göğe vurdu gönlümdeki kızıllık. Abi burada bir benzetme de yok. E cevap ne olacak? Durak olacak. Tek tek inceledik, olmayanı işaretledik, geçtik. Bu dizelerle ilgili hangisi söylenemez? Eyvallah. Kente kapandık kaldık tutanaklarla belli, birer dar ağacıdır her meydan saati. Çığlığım uzun uzun kalır içimde, yani güller giyinmiş bir adam nerede, ben nerede? Meydan saati dar ağacına benzetilerek kent olumsuz bir mekan olarak yansıtılmıştır. Doğru abi, birer dar ağacıdır her meydan saati diyor. Aynen öyle. A şıkkını için çok rahat olsun ele. Kent sıkışıp kaldığımız bir yer olarak insanlar üzerinde baskı oluşturmaktadır. Evet, kente kapandık kaldık diyor. Tutanaklarla belli diyor. O zaman tıkanıp kaldıysak ne olacak? Yani sıkışıp kaldığımız bir yer olacak değil mi? Yani kapandık kaldık diyor. Demek ki sıkışıp kaldığımız bir yer. B şıkkını ele. Kent yaşamındaki zaman kavramını eleştirmek maksadıyla saat dar ağacı gibi düşünülmüştür. Evet, birer dar ağacıdır her meydan saati, çığlığım uzun uzun kalır içimde diyor. Adam acı çekiyor ve zaman kavramını eleştirmek için burada saati dar ağacı gibi düşünmüş. C şıkkı da doğru.
Kentin acının olduğu bir yer olarak betimlenişi şairin kentten ayrılma düşüncesini beslemektedir. Bak, kente kapandık kaldık tutanaklarla belli, birer dar ağacıdır her meydan saati. Çığlığım uzun uzun kalır içimde, yani güller giyinmiş bir adam nerede, ben nerede? Burada kentin acının olduğu bir yer olarak betimlenişi şairin kentten ayrılma düşüncesini besliyor mu, yoksa burada zaman mı adama acı veriyor? Yani burada acının kaynağı kent mi, yoksa geçmeyen adeta dar ağacını andıran o anlar mı, dakikalar mı, saatler mi? D şıkkı şöyle bir kalsın. Kapandık fiilinde kullanılan birinci çoğul kişiyle kentte yaşayan insanların geneli kastedilmektedir. Kente kapandık kaldık. Kim? Biz. Harbiden ben sen o, biz siz onlar. Bak biz birinci çoğul kişi. Bu da doğru. D şıkkını işaretle geç gitsin. Geldim gülüm son soruya. Bu dizelerde ele alınan tema aşağıdakilerin hangisidir? Sana bir türkü söyleyeyim. Güzel olmasın, gerçek olsun. Beklet kendini, hazır dur. Adı belirsiz bademlerle birlik dur. Söğütlerle birlik dur. Abi söğüt diyor, badem diyor. Daha sonra şuraya bak, güzel olmasın, gerçek olsun. Yani burada bahsedilen badem söğüt gerçek badem söğüt. Yani burada açık açık doğa sevgisi yok mu? Var. Sana bir türkü söyleyeyim diyor. Güzel olmasın, gerçek olsun. Beklet kendini, hazır dur. Adı belirsiz bademlerle birlik dur. Söğütlerle birlik dur. Abi burada karamsarlık, hüzün yok. Ayrılık yok. Şimdi yaşama sevinci mi, doğa sevgisi mi? E badem demiş, söğüt demiş. E, güzel olmasın, gerçek olsun demiş. Abi doğa sevgisini işaretlersin. İçin çok ama çok rahat olsun. Hadi gel senle bir yakından konuşalım. Eğer videoyu beğendiysen, soruları beğendiysen, Emek abinin çektiği videolar hoşuna gidiyorsa sınava bu kadar az bir zaman kalmışken aşağıdan abone olabilirsin, videoya like atabilirsin. Olumlu olumsuz bir fikrin varsa yorum yapıp eleştiride bulunabilirsin. O zaman bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet ol, kimseye bulaşma. Anlaştık mı? Anlaştık. Görüşürüz gülüm. Bay bay.